Merhaba sevgili öğretmenlerim. Geldik kişilik gelişimi ünitesiyle ilgili soru çözüm dersimize. Arkadaşlar birinci soruda savunma mekanizması sorulmuş. Şimdi verdiğimiz örneği ben kısaca özetleyeyim size bu soruda. Murat Toz isimli bir öğrencimiz var. Tabi Murat Boz'un çakması artık bu da. Bu öğrenci okulda fizik, kimya, biyoloji gibi derslerde çok başarısız. Öğretmen de onu herkesin içinde rencide ediyor. Ama Murat tamam diyor, ben bu derslerde madem başarılı olamıyorum, bari en sevdiğim alanda, yetenekli olduğum alanda hünerlerimi sergileyeyim diyerek müzik dersinde ortaya çıkıyor. Ve bakın soru kökünde zaten bulursunuz. Öğretmenin bu tutumu karşısında onun müziğe yönelmesi ve kendini o sektörde geliştirmesi hangi mekanizmayı kullandığını gösterir diye sormuş. Ödünleme diyorduk. Neydi ödünleme? Bir alandaki eksiklik, eziklik ya da aşağılık hissinden kurtulmak için ya aynı alanda azmederek ya da farklı bir alanda kendimizi geliştirerek bu açığı kapatma olayıydı. Bir Ceyhan olacak. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda yine genel bir soru verilmiş. Ben özetleyeyim yine paragrafı size. Fidan iş aramaya gidiyor. Gidiyor işveren yerle C V bırakmak yerine görüşüyor. Ama iş verecek kişiler onun çok katı, sert ve asabi bir yapıya sahip olduğunu görünce kusura bakma da seni bu, bu, bu sebeple kabul edemeyiz diyor. Bunu dedikleri halde Fidan, siz benim işte boyumun kısa olduğundan, yüzümdeki sivilce izlerinden ve çirkin bir kız olduğum için almıyorsunuz değil mi diyor. Sonra gidiyor bu kızcağız yeniden güzelleşmek, yüzündeki bu izlerden kurtulmak için tedavi görüyor, güzellik merkezlerine falan gidiyor. Böyle bir hikaye. Hangisi, hangisi söylenebilir demiş. Bakın Fidan etrafındaki insanlara karşı çok sert ve katı olması oral mazoşist bir kişilik özelliğine sahip olduğunu gösterir. Oral sadist demeliydi. Oral mazoşist benim, benim kendimle ilgili sıkıntılarımdır arkadaşlar. Devam ediyorum. B şıkkına bakıyoruz. İşe alınmama gerekçesini daha farklı sebeplere bağladığı için olayı çarpıtıyor demiş. Evet, işte bu madde doğru olan madde arkadaşlar. Peki Fidan'ın davranışlarını ego yönetiyor demiş. Fidan'ın davranışlarını id yönetiyor. Saldırgan ve asi olduğu için. Peki çok asabi ve sert bir kişiliğe sahip olması oral döneme saplantının sonucu demiş. Hayır, asabiyet, agresiflik anal dönemde katı bir tuvalet eğitiminin sonucuydu. Yani dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Şimdi bu soruyu okuyalım arkadaşlar kısa olduğu için. Diyor ki Ali Bey'in eşi Aslanım bir trafik kazasında hayatını kaybediyor. Yani çocuk annesiz kalıyor.
Ali Bey eşi hayatını kaybettikten sonra oğlu Berke'ye bakmakta çok zorlanınca onu her gün babaannesinin yanına bırakıyormuş. Ancak Berke bir süre sonra altını ıslatmaya başlıyor. Ve e, yalnız uyumakta zorlanıyor, okula gitmeyi de istemiyor. Bu olay üzerine babası Ali Bey bir psikolog ayarlıyor ve oğlu Berk'i psikoloğa götürüyor. Şimdi bu görüşme esnasında Berk psikoloğa, pardon psikolog babasına şunu söylüyor. Eğer Berke okula gitmek istemezse onu yine de okula gönderin. Bu tepkilerini görmezden gelin, sizi kızdırsa da sabredin ve tepki göstermeyin diyor. Yani diyor ki kızsanız bile bunu belli etmeyin diyor. Bu hangi mekanizmaydı arkadaşlar? Karşı tepki geliştirme mekanizmasıydı. İçimde hissettiğimle dışa yansıttığımı birbirinden farklı olması. Peki annesi öldükten sonra Berke'nin davranışlarında gözlenen bu değişiklik hangisinin bir sonucu olabilir demiş? Ayrılık kaygısının diyeceğiz. Bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacak arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Hocalarım dördüncü soruya baktığımızda yine uzun bir soru. Bu soruda bize kimlik türleri sorulmuş. Kimlik türleri sorulmuş. Şu C, şu da D şıkkı arkadaşlar. Hemen D'yi de şöyle belirteyim. Evet, ekranda da doğru görünüyor mu? Evet, bak şimdi arkadaşlar. Burada ben demiştim ki başarılı kimliği anlatırken başlangıçta birey hangi kimliğe sahip olursa olsun lütfen en son cümleye kadar okuyun demiştik. Çünkü başlangıçta hangi kimliğe sahip olursam olayım, geç de olsa tecrübelerim ya da araştırmalarım nihayetinde iyi ki de burayı seçmişim dediğimde ya da başka bir bölüme geçip iyi ki de bu bölüme geçtim, burası tam bana göre dediğimde telafi ettiğim için geçmişimi, buna başarılı kimlik denir demiştik. Burada da diyor ki, burada da aynı maddeyi vermiş. İyi ki de ben bunu yaptım. Yaşıtlarım gibi gereksiz araştırmalarla zaman kaybetmedim. İyi ki de diyor. Yani başlangıçta ipotekli olsa da, gölgelenmiş moratorium olsa da en sonunda iyi ki de dediği için geç de olsa başarılı kimliği elde etmiş diyeceğiz arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Peki bu soruda yine bize kimlik türü sorulmuş. Arkadaşlar şimdi dikkat edin. Paragrafta ne yapıyorduk biz? Önce şunu buluyorduk. Bakın. Dağınık kimlik araç şöyle pardon.
Dağınık kimlik. Araştırma yok ama karar da yok. İpotekli araştırma yok ama karar var. Moratorium araştırma var ama karar yok. Gölgelenmiş araştırma var. Karar da var ama kendisinin değil demiştik. Şimdi paragrafa baktığımızda, paragrafa baktığımızda Hatice sırf ailesinden kurtulmak, uzaklaşmak için hiç araştırmadığı halde bana uygun mu değil mi demeden bir bölümü yazıyor, kazanıp gidiyor. Araştırma yok, bakın dikkat edin. Araştırma yapmadı. O zaman araştırma yapmayanlardan birini soruyoruz. Ama gittiği yerde de bir o gruba, bir o gruba girmiş. Çıkmış öbür gruba girmiş. Sürekli ev arkadaşı değiştirmiş. Yani değişken tavırları var. O zaman iki tarafı da çarpı olduğuna göre bu arkadaşımızın kimlik türü dağınık kimlik olarak gelecek. Çünkü ne giderken araştırdı ne de gittiği yerde bir yerde sabit durdu. Hem sürekli karar değiştirdiği için karar noktası çarpı, hem de araştırmadan gittiği için araştırma noktası çarpı. Ve bu dağınık kimliğin özelliğiydi hatırlarsanız. Geldik altıncı soruya. Çatışma türleri sorulmuş. Bakıyoruz hocam. Çalıştığı iş yerinden çok yorgun eve gelen Handan Hanım tam kanepeye uzanmışken, uzanmışken kapının zili çalınca hayal kırıklığı. Ya tam böyle oturursunuz, totonuzu koyarsınız, o sıra zil çalar ya. Biz bunu evde çok yaşıyoruz vallahi. Çocukları aşağı gönderiyoruz oynamaya. İyi diyoruz ya, gittiler, kurtulduk, biraz kafamızı dinleriz. beş dakikaya bir, on dakikaya bir zile basıyorlar. Ayağa kalk, antreye git, diyafona bas. Hocam oyuncak gibi yani. Sıkıntı. Aynı durum. Yazık, kadıncağızın nasıl bir hayal kırıklığı yaşadığını ben bilirim yani. Kapı deliğinde baktığında gelenin üst komşusu olduğunu görüyor. Handan Hanım kapıyı açıp açmama konusunda ikileme düşüyor. Niye? Çünkü komşusunun kendisinin evde olduğunu bilip bilmediği hakkında fikri olmayınca, ben şimdi açmasam, evde olduğumu bildiği halde açmazsam e aramız bozulacak. Açarsam da kafam beynim götürmeyecek. Neresinden tutarsan tut bu iş bela diyor. Yaşadığı çatışma o yüzden kaçınma, kaçınma çatışmasıdır. Devam. Şimdi yedinci soru. Yine kimlik türü sormuş arkadaşlar yedinci soruda. Dikkat edin, rol karmaşasıyla moratoryumu karıştırmayın demiştik. Bakın, sadece kararsızlığa düşüp ikilemde kalmak rol karmaşasıydı. Eğer soru devam eder de bu yüzden vazgeçtiğimi, ertelediğimi, artık çaba göstermediğimi söylerse moratoryumdu.
O zaman burada sadece kararsızlığa düştüğüm ve ikilemde kaldığım sorulmuş. Moratoryumu değil, rol karmaşasını doğru cevap olarak alacağız. Geldik savunma mekanizması soran sekizinci soruya. Diyor ki Füsun büyüyünce tıpkı annesi gibi doktor olmak istiyor. O yüzden de annesini model alıyormuş. Onun gibi stetoskopu takıyormuş, beyaz önlüğü giyiyormuş, doktormuş gibi davranıyormuş. O zaman birilerini model almak, onlara benzemeye çalışmak, onlar gibi davranmak hangi savunma mekanizmasıydı? Model alma, yani özdeşim kurma mekanizmasıydı. Geldik son iki sorumuza. Yukarıdakilerden hangisi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre doğru sıralanmıştır diye soruyor. Arkadaşlar, çocukların okula aç, hasta, uykusuz vesaire. Bu fizyolojik ihtiyaçlar. <clears throat> O zaman sıralamada en başta bir numara olmalı. Biri başa koymayanları eleyelim. Bir tane eledik. Bu fizyolojik. <clears throat> Devam. Öğretmenler öğrencilerini ne kadar çok tanırsa onların hangi güdüler altında olduklarını bilir diyor. Dursun, göreceğiz. Çocuklar, çocuklar sınıf içinde öğretmenden saygı görmek ister. Saygı ve statü. Öğrenci kendini güvende hissederse güvenlik adı üstünde. Güvenlik. Peki o zaman birinci maddeden sonra hangisinin gelmesi lazım? Dördüncü madde. Birden sonra dört koymayanları eleyelim. Kaldı iki ihtimal. Peki ikisinde de üçüncü madde zaten aynı. Biz iki ile beşi okusak yeter. Her öğrencinin sınıf içinde kendini gerçekleştirme. Hocam bunun en sonda olması lazım. O zaman hangisinde beş en sonda? Burada. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabıymış. Gelelim onuncu ve son sorumuza. Arkadaşlar burada davranışı hangi bölümün yönettiği ve kullandığı mekanizmayı soruyoruz. Bakın Fatih amcası Cemil Bey'in daveti üzerine İstanbul'a gelir. Oo, burada tam bir Behlül Bihter durum var. Amcasının eşine aşık olmuş. Ya Etrabi. Ama bunun da hoş karşılanmayacağını düşünerek bu duyguları bastırmaya çalışmış. O yüzden de aşık olduğu ve çok sevdiği halde sevmiyor gibi davranmış. Peki onun çok sevdiği halde ondan uzak durmasını sağlayan etken süperegodur. Yani diğer adıyla üstbenliktir.
Ama sevdiği halde benden uzak dursun diye sevmiyor gibi davranması ise karşıt tepki geliştirme mekanizmasıdır arkadaşlar. Evet, böylece bu ünitemizin de soru çözümünü yapmış olduk. Bir diğer ünitemiz ahlak gelişimi konumuz olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.